Ne oluyor lan?
Sıklar da başladı. Biz gitmeden Fevzi haberimiz gider.
Hayırdır, yolunuzu mu kaybettiniz?
İşine bak birader. Hadi.
Sivil lan bunlar.
Çok gezmeyin buralarda birader, kaybolursunuz.
Önüne bak kardeşim, önüne bak.
Ben uyarayım da.
Oğlum sen kimsin lan beni uyarıyorsun?
Arda dur dur dur. Tamam boş ver. Boş ver. Çöplüğünde ötüyor işte. Tamam bırak uğraşma.
Kardeşim iş çıkarma. Sakin olaysız çıkalım şuradan hadi. Birader. Şu Fevzi'nin evi nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Kapı kapı sor. İşin ne?
<laughs> Allah Allah. Kardeşim bunların hepsi dayaklık harbiden ha.
Ne oldu oğlum? Bana laf ediyordun demin.
Durun ben şu ablaya bir sorayım. Ondan öğreniriz. Ablacığım. Biz Fevzi'yi arıyoruz. Fevzi Akgün. Biliyor musun nerede oturduğunu?
Halime'nin oğlunu soruyorsun sen. Arka sokakta oturuyor. Krem renkli ev.
Tamam ablacığım sağ ol. Arka sokaktaymış. Hadi yürü.
Sağ olun, iyi günler.
Fevzi.
Ben de sizi bekliyordum.
Madem bekleyecektin. Niye kaçtın benden o kadar oğlum?
Eve gelin abi, anlatacağım.
Fevzi neyin peşindesin oğlum sen?
Bilgisayarı ben aldım, kabul ediyorum. Ama gelin bakın niye aldım.
Bir tuzak muzak yok değil mi Fevzi?
Yok abla ya. Ne tuzağı. Niye aldığımı göstereceğim.
Fevzi, bak elimde silah var.
Arda tamam sakin. Ben Fevzi'ye güveniyorum. Önden giriyorum.
Cemal, dikkat et.
Bunun için miydi oğlum?
Evet abi.
Nasıl yani ya?
Derdin bu muydu oğlum ya? Niye baştan söylemiyorsun?
Fevzi abi çarpım tablosu çok hızlı geçti. Ben hiçbir şey anlamadım.
Tamam, sen dinlemeye devam et. Sonra bir daha izleriz. Hadi.
Tamam.
Merhaba.
Silgisi olan var mı?
Merhaba, adın ne senin?
Irmak.
Al çabuk sil, bana da lazım.
Ah be oğlum ya. O kadar peşinden koşturdun. Durup anlatsaydın ya.
Abi anlatsam laptopu alacaktınız. Bu çocuklar da bugün dersi izleyemeyeceklerdi.
Bulurduk oğlum bir şekilde.
Herkes öyle diyor abi ya. Herkes buluruz diyor ama yardım eden yok. Ben çeteci falan değilim. Bu çocuklar da mahallenin çocukları. İmkanları yok yani. Tableti bilgisayarı bırak, kaç kere kaçak internet hattı çektim buraya. Elimden başka bir şey gelmiyor abi. Ne yapayım? Suçsa suç. Bu çocuklar için laptop çalmışım, çok mu?
Suçsa suç değil kardeşim. Geleceksin bize anlatacaksın. Ama eyvallah Fevzi. Sana güvendim, beni yanıltmadın.